Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle beraber canlı yayında oynadığımız oyunda mükemmel, mukammal bir maç geçti. İyi seyirler diliyorum. Let's go. Çok değişik yerlerden adamların sesi geliyor. Altında da var. Ben bu çocukları yemişim lan hepsini. Nereye gidiyorsun aşkım sen ya? Sen Halil'cim oradan bana. Ya aklım bak yukarıda 5 kişi yazıyor. Herhalde dedim 5 kişi aynı yerde durmaz diye düşündüm. Hala 5 kişiyiz. Nasıl oluyor peki bu? Güzel maç, güzel maç. 45 kişi var daha. İnşallah Ghost gelip de götürme. Oğlum yan tarafından futbol topu gitti lan.
Nice.
Hadi lan evine. Ne? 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 Hayır. Ha, orası patlıyor muydu? Evet patlıyor. Bilmiyor muydunuz? Adam onun yanına arkasına pusarsa onu patlatır. Ben çok adam öldürdüm öyle. Ne atıyorsun lan sen bana? Oğlum çocuk kayboluyor lan. Ha. İki kişiler. Uyanmışsındır şimdi. Ne? Oğlum çocuk yanmıyor. Lan pusucu ne yapıyorsun? Ha, oğlum her yere yatıyor bu çocuk da. Çatıda yatıyor, buraya geliyor, burada da yatıyor. Lan arkadaşın orada ölüyor, ölüyor, ölüyor. Drop. AVM mi? Teşekkür ederim, almayayım. Arabik ne yapıyorsun lan Arabik? Sen bir git ya. Çok ihtiyacım var o drop'a. 3 kaska ihtiyacım var. İyi, kafama yemedim. Güzel. Şundan da bir loot alayım. Mermi falan alayım. Oğlum Allah cezanı verme. Hiçbir şeyim yokmuş. Siz benim dağımı mı aldınız? Helal olsun size. Oğlum arkamda bir yerde adam vardı burada. Bu win'i istiyorum. 18 kilim var.
19 kill lan. 19 kill. Bebek gibi killim var. Niye herkes uzağa gidiyor ben yakına iniyorum? Anlamıyorum, anlamıyorum. Kim kime? Bunların hiçbiri kutu açmadıysa kutu nerede? Şurada mı? Alt kat. Bunun alt katı da olabilir. Yo, burada da değil. Anam. Ya.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Nereye gideceğiz? O hangar, orası güzel loot veriyordu da. Markete gideyim, belki markete adam gelmiştir. Araç var mı? Bug'im var orada. Bana yakın atması lazım. O taraftan geliyorsa bana yakın atması lazım, değil mi? Bana yakın atacaksın değil mi? Bir şey söyle lan. Oğlum adam da iniyor olabilir. 3, 2, 1, attı.
Aynen aynen.
Şşş. Tokatlar mı oyun? Sal bakayım bir. Bana atması lazım. Çok uzağa gidiyor. Sal. Ama yeter, kaç tane işaret fişeği attınız? Ha, attı. Suya attı. Bravo. Bravo oyun. Bravo. Telefon ısınmıyor kanka. Bende şöyle bir fan var. Kafam kadar. Bu üflüyor. Ulan taşa çarpıyordum. Kanka senin yüzünden taşa çarpıyordum. Bakayım giderse dayağı yedin sen. Kaç. Bunu açtınız mı lan? Açmamışlar herhalde. Bunu bilmiyorlar mı ki acaba?
Sen vurdunuz mu ha çocuğu? Helal olsun size. Karla iki tane demeç mi yedin lan sen?
Evolution. This is the future. Evolution.
Hadi. Göstersene bebeğim kendini. Sen bir daha can bas. Sen ne güzel kuş gibi açıldın lan öyle. Ya! Headshot gelmedi. Bir body daha gelmedi. Diğer çocuk nereden pikliyor? Oğlum neyine basayım ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ha. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Orada 3 kişi mi 2 kişi mi ne var? Odunu akladıktan sonra. Bak ileride var. Bir de drop var orada. Bu buggy'yi çalmam lazım. Ya da bunu almam lazım. Hadi bebeğim.
Ellerim buz gibi oldu. Ya çocuk siz beni vuramazsınız. Drop'a da oynayabilirim. Lootum yok. Mermim yok. Lootum derken mermim yok. Motorla iki kişi geldi. Arkamda da bir takım varmış. Ah, mermi bitti. Ne yapacağız şimdi? İki kişi üstümde. Bunlar benden mi lan? Aa, bendenmiş bunlar. Gel gel.
Abi selamünaleyküm.
Alo, aleykümselam.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Abi daha vurduk da kusura bakma ya.
Eyvallah başkan size de- Yok be estağfurullah estağfurullah kanka.
Ben Bebix Baron.
Olur mu öyle şey? Ha vurmayıp ne yapacaksın kanka?
Abi
Barbie giydirmece mi oynuyoruz?
senin canın sağ olsun ya.
Eyvallah sizin de kanka. Valla bir sevindim sonda 50, 30'da 50 mermim var. Dedim kesin öldüm. İçimden diyorum ama. Kanka rank mı kasıyorsunuz? Rank kasıyorsanız vurun. Benim için hiç problem değil. Ben kasmıyorum çünkü.
Yok, yok, yok.
Yok. Ben rank kasmıyorum. Sen rank kasıyorsan vur.
Biz de kasmıyoruz.
Siz kasmıyorsunuz mu?
Yok.
Yok. Bizim arkadaş sana sıkacaktı dedim sıkma. O adama sıkma.
Şeyde mi duruyordunuz? Şu arkadaki ismini söyle.
Aynen fabrikadaydık.
Tekli evde. Tekli evden fabrikaya geldiniz.
Aynen binadaki.
Tamam tamam.
O taraftaki evde.
Dedim bunlar beni yarar buggy ile ben gelmiştim oraya. M24 şey Muhsin ben vurdum kanka.
<laughs>
Dedim beni yaracak bunlar, kaçtım geri. Tamam kankam. Ben o zaman bombayı patlatıyorum, çekiyorum. Allah'a emanet, kendinize dikkat edin.
Tamamdır. Eline sağlık.
Seviliyorsunuz.
Eyvallah.
Eyvallah sizin de.
Eyvallah.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız da tümünü açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.